Selam. Huzur için, denge için, problemsiz var olmak için yaşıyorsanız, e, tabii ki yalnız kalıyorsunuz. Çünkü neden? E, o sistemde rol çekmek zorundasınız. Şimdi birkaç tane soru geldi. E, soru bir. E, konfor zonundan e, işte çıkamıyorum. Kendimi kapsülledim, kapattım evime. Ben böyle iyiyim, bilmem neyim falan filan. E, kusura bakmayın. Etrafınızdaki mutsuz, huzursuz insanların enerjisi yüzünden, yani negatif enerji yüzünden sizin orada huzurlu olma, dengeli olma şansınız yok. Oradan çıkmanız lazım. Öyle bir şansınız yok. Öyle bir dünya yok. Yani dengeli, problemsiz var olmak için yapmanız gereken şey onlardan uzaklaşmak. Ne istediğini bilmeyenlerden uzaklaşmak. Ne istediğini bilmeyenler her şeyi isteyenler. Yani sistem kafalılardan. Bunu anlamanız lazım. Kullanılacaksınız ve bunu biliyorsunuz. Suistimal edileceksiniz, bunu biliyorsunuz. Çünkü orada rahat, insanlar rahat değil. Dolayısıyla sen rahat biri olmak istesen bile seni de rahatsız edecekler. Bunu bilerek ya da bilmeyerek enerji yayıyorlar. Farkında değil misiniz? Hissetmiyor musunuz? Tabii onlardan değilseniz. Birinci şart her zaman bu. Birinci şart bu. Onlardan değilseniz oradan çıkın. Çıkın. Muhakkak çıkın. Başka şansınız yok. Ne huzurlu olabilirsiniz, ne dengeli olabilirsiniz, ne problemsiz var olabilirsiniz. Ama önceliğiniz şu olmalı. Ben ne istiyorum? Onu bilmeniz lazım. Onu bilmeniz lazım. Yani ne istediğini bilmeyen insanlardan ne istediğini bilenler uzaklaşmalı. Ve bulursanız sizin gibi düşen, düşünenler, az olun, öz olun, problemsiz var olmak için kavga edin. Ama sistemde değil, konfor zonunda değil. Öyle bir dünya yok. Kendinize dikkat edin. Hadi bıy.